19 Eylül 2024 güne kısa bakış videosuyla beraberiz. Bugün oldukça etkili enerjiler çalışıyor. Gökyüzünün bize desteklediği bir zaman diliminde olduğumuzu anlatırken etrafımızda tecrübesine güvendiğimiz, otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerle bir araya gelmek, maddi ya da manevi anlamda destekler bulabilecek olduğumuz güçlü enerjilerin çalıştığı bir güne işaret ediyor. İşimizi büyütmek, genişletmek, maddi yatırımlarımızla alakalı daha rahat hareket edebilecek olduğumuz temalarında çalışacak olduğu enerjilerin aktif olduğunu anlatırken uluslararası arenada yapmak istediğiniz işler varsa ya da sosyal medya üzerinden işlerinizi büyütmek, genişletmek, daha büyük mecralara işlerinizi aktarmak istiyorsanız da gene desteklenen etkiler bizimle olacak. Akşam saatlerinde ise gökyüzü biraz dikkat diyor. Kimseyi kırmamaya, dökmemeye, karma yaratmamaya özen gösterelim. Mümkünse sadaka verip etrafımızda da yardım enerjisini aktif edelim.